Merhaba YouTube, ben Ali. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum sizlerle birlikte. Ne hakkında olacak? Şöyle, şimdi size belli başlı, şöyle rahat oturayım. Şimdi size belli başlı film ve kitap önerileri sunacağım. Bu karantina günlerimizde vakit geçirebilmek için birebir, hani evde canınız sıkılırsa bunları izleyip vakit geçirebilirsiniz. Dışarı çıkmayın, evde kalın. Şimdi lafı çok uzatmadan başlayalım önerilerimize. Şöyle koyayım. Tamam. Şimdi ilk önerim arkadaşlar, bilim kurgu kategorisinde Edge of Tomorrow, yarının sınırında Tom Cruise oynuyor arkadaşlar. Bayağı IMDb'den bayağı yüksek bir not aldı. Şu an kaç notu hatırlamıyorum. Arkadaşlar filmin hemen konusunu özet geçeyim. Tabii daha ileriki zamanları anlatıyor. Yani şöyle düşünün. Dünya bir uzaydan gelen bir cisim, uzaydan gelen bir uzaylılar diyeyim, bir yaratıklar tarafından baskına uğruyor. Ardından tabii Tom Cruise yine orada bir subay olarak çalışıyor. Bunu zorla askeri kampa alıyorlar ve yarın çıkartma yapılacak. Yarınki olan çıkartma yapılıyor arkadaşlar. Burada çıkartma yapılırken Tom Cruise yine iniyor. Hiçbir askeri becerisi yok. Savaşmaya falan başlıyorlar. Böyle tabii ekipmanları uzaylı derecesinde gelişmiş bir ekipman. Ve savaşmaya falan başlıyorlar. Tom Cruise ardından bir alfa öldürüyor oradakini. Hemen burayı kısa keseceğim. Alfa'nın kanı, hemen ana fikir bu. Alfa'nın kanı oradaki herhangi bir insan kanına karışırsa o günü sürekli en başından yaşıyor. Bu Omega diye bir yaratık var. Bunların başı, amaçları bunu öldürmek. Gerisini siz izleyin arkadaşlar. Yani günü sürekli başa alıyor adam. Her gün intihar ediyor ve gün en baştan başlıyor. Devamını izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir film. Kesinlikle öneriyorum. Yaklaşık 1,5-2 saat olması lazım. Çok güzel bir film. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum dostlarım. Filmim ise aksiyon kategorisinde ne geliyor? The Gentleman. The Gentleman arkadaşlar bir Hint filmi. Evet, bolca şarkısı var. Ama yani normalde Amir Khan'dan başka Hint filmi izlemiyorum. Hani izlemiyorum dediğim önüme gelmiyor. Üç İdiot olsun. Başka ne var? İşte bir tane güreş yaptığı bir film vardı. Dangal mıydı? O tarz bir film var. O da hoş. Amir Khan dışında Hint filmi pek sevmiyorum çünkü genelde ya hatta %100 şarkı oluyor arkadaşlar. Yaklaşık film 2 saat sürüyorsa 1,5 saati şarkı oluyor. Ama bu film güzel olmuş. Yine şarkı var. Ama arkadaşlar bu film aksiyon ve çok azıcık drama var. Bu kategoride yer alıyor. Güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Yine dediğim gibi Hint filmi ama Amerika'da geçiyor. Oradan bir ayak uydurursunuz. Güzel bir film aksiyon kategorisinde. Savaşlı falan. Filmin konusunu anlatmaya gerek yok. Çünkü normal aksiyon filmlerine benziyor.
Şimdi diğer bir film önerim drama ve hayatta kalma kategorisinde olan 127 saat olacak arkadaşlar. Arkadaşlar 127 saat şöyle bir film, hemen kısaca açıklayayım. Sadece ilk 2 dakika 3 dakika açıklasam yeterli olacak zaten. Bir adam, çok basit. Bu arkadaşlar bu arada gerçek bir biyografi, gerçek bir insanın hayatından alınmış bir kitap. Bir adam yine Amerika'da vadi arasında bu hani Mars'a benzeyen <laughs> yerler var ya, bu şey turuncu taşları olan, büyük büyük turuncu taşları olan vadide gezmeye başlıyor. Ardından işte böyle bisikletle falan geziyor. Belli bunu daha uzun sürelerdir yapmış olduğu çok belli. Sonrasında vadideyken bir işte böyle geziyor falan bisikletiyle. Sonra bisikletinden inip böyle biraz daha hani etrafı keşfe çıkıyor. Bilmediği yerlere gidiyor. Bunu tam yaparken arkadaşlar çok dar bir alandan geçmeye başlıyor. Klostrofobisi olanlar ve benim de klostrofobim var ama zorla da olsa izledim filmi, çok hoşuma gitti arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim. E, klostrofobik bir yerde, öyle diyeyim size. Yani dar bir alanda iki tane vadinin kesişim alanında adam yürümeye başlıyor ve aniden küçük bir sarsılmayla, bir deprem gibi küçük bir kazayla yukarıdaki bir taş adamın maalesef koluna düşüyor. Adam kolunu çıkaramıyor falan, uğraşıyor falan. Adamın burada geçirdiği 127 saati anlatan bir film arkadaşlar. Çok da güzel. Daha fazla ayrıntılı vermek istemiyorum. Siz filmi izleyip zaten göreceksiniz. Konuşmak çok zormuş burada ya. İlk videom olduğu için birazcık heyecan var arkadaşlar, destekleyin. <laughs> Hemen aralarda bunları söyleyeyim ki ayıp olmasın.